Emine Ocak'ı hep birlikte uğurlamak için toplandık. Ses, ses. Bugün burada hakikat ve adalet mücadelesinin simge ismi Emine Ocak'ı hep birlikte uğurlamak için toplandık. Emine Ocak'ın hayatının akışı otuz yıl önce burada ansızın değişti. Yalnızca Hasan'ın annesi olarak geldiği Galatasaray'da adaletsizliğe boyun eğmeyen, resmi tarihe meydan okuyan bir kahramana, herkesin Emine annesine dönüştü. Yaşadığı adaletsizlik, inkar ve yok sayılma, kalbine düşen evlat ateşi onu yalnızca bir anne değil, direnişin sembolü haline getirdi.
Emine anne bu ülkenin vicdanıydı. Kaybedilenlerin, susturulmak istenenlerin, yok sayılanların sesiydi. Evladının ardından sadece gözyaşıyla değil, aynı zamanda direnişle yürüyen bir anneydi. Emine Ocak'ın mücadelesi bize şunu öğretti. Bir anne sustuğunda tarih de susar. Ama bir anne zulme baş kaldırdığında tarih en temiz sayfasını ona açar. Diğer kaybettiğimiz cumartesi anneleri gibi Emine Ocak da tarihin tertemiz sayfasında yerini aldı. Bugün son kez Galatasaray'da onunla birlikteyiz. Galatasaray Meydanı onunla birlikte büyüdü. Onunla birlikte direndi ve emin olun ki onun hatırası burada, bu taşlarda, bu meydanda sonsuza dek yaşayacak. Emine Ocak'ın huzurla uyuyabilmesi için yapmamız gereken bellidir. Mücadelesini sürdürmek, onu Galatasaray, onun Galatasaray'da başlayan hikayesini tamamlamak. Güle güle Emine annemiz. Sana sözümüz olsun. Kayıplar bulunana, sorumlular yargılana dek buradayız. Hep burada olacağız. Bu topraklara onurlu bir barış, hukuk ve adalet gelinceye kadar susmayacağız. Senin küpelerini, yüzüklerini, kolyelerini kuşanıp mücadeleni bıraktığın yerden sürdüreceğiz. Bütün evlatların. Değerli arkadaşlar, bugün bizim için gerçekten çok zor bir gün. Konuşmanın imkansız olduğu bir gün. Önce bize Ocak ailesi adının Maside Ocak seslenecek.
Annemiz yıllarca Hasan'ı değil, yalnızca Hasan'ı değil, gözaltında kaybedilen binlerce evladı yüreğinde taşıyan, Galatasaray Meydanı'na taşıdığımız her kaybı onlar benim vicdanım diyerek kucaklayan, acıdan sabır, sabırdan umut, umuttan direniş ören bir vicdan anıtıdır annemiz. Tülbentinin altına rüzgar gibi sığdırdığı inadının, titreyen ellerinin arasına sakladığı adalet çağrısının, ben buradayım diyen suskunluğunun yedi cihan tanığıdır.
Annem, sadece, sen sadece bizim değil, milyonlarca insanın yüreğinde umut olan adaletin ve insanlığın sesi oldun. Acının ortasında bile umudu bulabilmek, karanlık günlerde bile yılmamak seninle mümkün oldu. Her zaman dimdik durdun. Sadece kendi acını değil, haksızlığa uğrayanların, kaybedilenlerin acısını da omuzladın. Biz senin gölgende büyüdük. Senin gözlerinin derinliğinde kaybedilenlerin adını ezberledik. Senin sessizliğinde yankılanan çağrıyla yürüdük. Onları unutturmayacağız diyerek. Şimdi seni uğruna ömrünü adadığın Hasan'ının yanına uğurluyoruz. Ve biliyoruz ki bir halkın hafızası bir annenin kalbiyle atar. Senin yerin hepimizin yanı. Sen hepimizin kalbindesin. Biz buradayız. Senin için, Hasan için, kayıplarımız için ve kaybettiğimiz tüm annelerimiz, babalarımız için bu meydanda olmaya devam edeceğiz. Evlatların.
Şimdi annem burada olmuş olsa öncelikle hepinize hoş geldiniz derdi. Annem burada olsa önce hepinize hoş geldiniz derdi. Sonra dinlerdi buradaki anlatılan kaybın hikayesini.
Hüzünlenirdi. Ve sonra mikrofonuna geldiğinde derdi ki
Ben kayıplarımı kayıplarımızı istiyoruz derdi.
istiyorum.
Oğlum için adalet iste, istiyorum derdi. Ve
Oğlumun katillerini unutmayın derdi.
Aylar boyu burası demir bariyerlerle kapalıyken izlediğinde buna nasıl rıza gösteriyorsunuz dedi bize.
Bir her
Biz göstermedik ona. Şu an burada bir
Ve şu demir bariyerler yok.
Ve o buradan Hasan'ının yitirdiklerinin yanına gidiyor. Hoşça kal sevgili annem. Ve yine Yine seni çok seviyoruz. Seni çok sevdik. Sen de sevdin, sevindin. Koca yüreğinde hoşça kal anneciğim.
Değerli canlar, değerli basın mensupları, hepiniz hoş geldiniz. Ee, annem Emine Ocak acılı bir e, toprakta doğdu. Doğarken daha bebekken ölüm onu kuşatmıştı. Tam otuz yedide Dersim'de hareketin başladığı, kırımların olduğu bir toprakta, bir coğrafyada dünyaya geldi. Ormana sığınan kabile ikiziyle beraber bu çocukları boğalım. Bu çocuklar ağlayacak, sonra gelip bizi de kıracaklar. Biz bu kavmin kurtulması için bu iki çocuğun ölmesi gerekiyor dediler. Ve annesi Dur, Baba Dursun'un kızı Emin, e, Fatoş Fatma aldı o iki bebeği, dedi ki ben başka bir yerde durayım. Eğer bu çocuklar ağlarlarsa gelir, gelsinler bizi öldürsünler, siz kurtulun dedi. Ve o günden bugüne ölüm hiç onun peşini bırakmadı. yetmişlerde Elazığ'da defalarca defalarca çocukların yolunu gözledi. on iki Eylül'ü sırtlarken defalarca işkencecilerin kapısına dayandı. Polisler onun kapısına dayandı. Ve bu meydanda otuz yılını çürütürken her toprakta, her taşta onun saç telleri var. Burada polisler ona defalarca gaz sıktı. Polis arabalarına doldurarak içerisine gaz soktu, döktü. Buradaki her karakolda onun parmak izleri var. Ama o hiçbir zaman, hiçbir zaman geri adım atmadı. Ve adalet istedi, hakikat istedi. Kendi oğluyla beraber tüm gözaltına kayıp olanların kemiklerini istedi. Kendi çocuğun katillerini istedi. Ve bir de vazgeçmediği bir sevdası daha vardı. Belki felsefe olarak bunu anlatamadı. Takılarına sığındı. Rengarenk takılarını taktı. Felsefesini yapmadı ama onu sonuna kadar yaşadı. Bugün onu uğurluyoruz. Yeni bir yaşama doğru uğurluyoruz. İnanıyoruz ki felsefemizde bir şey var. Ölürse can ölür. Ölürse ten ölür, can ölesi değil. Onun yeni yaşamında onu yeniden Hoşça kal demeyeceğiz. Yeniden görüşmek üzere. Tüm senden önce kaybettiklerimiz gibi, uğurladığımız annelerimiz gibi onlara selamlarımızı götüreceğine inanıyoruz. Onun bıraktığı mücadelede vazgeçmeyeceğiz. Hakikat ve adalet peşinde bir adım bile geri atmayacağız. Hepinize ayrı ayrı teşekkür ediyorum. Onun dilinde Sma Herami, Sarı Tümre Vaser.
Annem Emine Ocak için zulüm ve cumhuriyet, sömürüye itirazı olan adil, eşit, özgür bir dünya hayali kuran bütün insanlar birer Hasan'dır. Babam için de öyleydi. Onun peşinde, onun kanatlarının altına toplanan evlatları olarak biz de ondan aldığımız bu ilhamla bu kültürü, bu inancı başta Galatasaray Meydanı olmak, olmak üzere hayatın her alanında sürdüreceğiz. Buna sözümüz var. Bunu, bunu ondan öğrendik, böyle sürdüreceğiz. Herkesin bu kültür, bu inançla sömürü, zulüm çarkına itiraz olanlarına aynı kulvarda birleşmek üzere. Teşekkür ederim.
Bugün gerçekten yastayız. Gerçekten benim için çok zor. otuz yıllık bir arkadaşımı kaybettim. O bir annemizdir, o bir arkadaşımızdır ve yoldaşımızdır.
Sevgili Emine anne için söylenecek o kadar çok söz var ki gerçekten ne kadar e, söz söylesek de anlamsız ve yetersiz kalır. Ancak e, bir iki şey söylemek istiyorum. Sevgili e, Emine annenin açtığı yol dünyanın gidişatının kilometre taşını oluşturuyordu. Yani burada yaptığı o mücadele sayesinde on binlerce insan kaybolmaktan, yok olmaktan, gözaltında kaybedilmekten kurtuldu. Ve eminim ki onun yaptığı bu mücadele olmasaydı şu anda burada bu cenaze törenine gelen insanların en az yarısı olmayacaktı.
Hepimiz için en zor günlerden biri. Bizim için her cumartesi çok zor ama bugün bugün çok fazla zor. Direnişin, inadın, ısrarın sembolü.
Annemizi bugün buradan e, uğurlayacağız. Biz ondan öğrendik burada direnmeyi, burada ısrar etmeyi, adalet istemeyi. Bundan sonra da Emine Anne'nin sesi bu meydandan hep yükselecek. Onun tek isteği adalete ulaşmaktı. Ne yazık ki bu meydanın açıldığını göremeden o da alacaklı gidiyor. Adalete, adalete ulaşmak için her hafta buradaydı sağlığı el verene kadar. Bizi birleştirdi. Bize, ben buraya abimi aramak için geldiğimde birçok kardeşim oldu Emine Anne sayesinde.
Ve inkara karşı adalet ve yüzleşmek için ömrünü adayan Emine anamızla gurur duyduk, gurur duyuyoruz, gururla onurlanıyoruz. Bunun yanı başında utanması gerekenler var. İlerleyen yaşına adaleti ararken, adalet mücadelesi verirken o yaşında bileklerine kelepçe takanlar utansın.
Kardeşim kaybedildiğinde ne yapacağımı şaşkınlığı içerisindeyken benim için bir tek, bir tek kişi, bir tek insan gerçekten yol gösterici olmuştu. Hasan Hoca'nın peşinden inanılmaz bir azimle koşturan bir anne bizim hepimize rehber oldu.
Bu meydan otuz yıl öncesine tanık bir meydan. Bu meydanda Emine anne sadece Hasan'ı değil, sadece Hasan'ın katillerini değil, Hasan'ı kaybedenleri değil, Emine anne aynı zamanda Rıdvan'ın annesi, Abdullah'ın annesi, Savaş'ın annesi, bizim çocuklarımızın büyük annesi oldu. Bu meydanda yıllarca adalet ve hakikat arayışında olan Emine annemizi bugün sonsuzluğa uğurlarken gözün arkada kalmasın diyoruz. Sen öyle evlatlar, öyle torunlar yetiştirdin ki senin arkandan senin mirasını devralacak milyonlarca insan bıraktın.
Günün sonunda seni buradan uğurluyoruz. Ama unutma ki cumartesi günü buradayız. Senin gölgenin altında devam edeceğiz.
O tohumlar kök saldı, filizlendi, büyüdü. Bizler senin köklerin, senin dalların, senin çiçekleriniz anne. Buradayız, yanı başındayız. Sevginle, direncinle, inadınla, sabrınla bize çok şey öğrettin.
İnsan hakları kahramanı. Bazı insanlar öyle bir coğrafyaya doğarlar ki doğduklarından itibaren mücadeleye başlarlar. İşte Emine anne biraz önce Ali'nin de söylediği gibi öyle bir kadın. Doğum, doğumundan itibaren ömrü mücadeleyle geçmiş. Ama bu mücadeleden öğrenmiş ve öğretmiş. Bu coğrafyanın, hatta belki dünyanın en uzun erimli sivil itaatsizlik eylemini başlatan bir kahraman Emine anne. Otobüsler kalkacak. Ee, İnsan Hakları Derneği'ndeki arkadaşlarımızla irtibata geçerek o araçları kullanabilirsiniz. Ama Emine Anne'yi son bir kez uğurlarken lütfen hep birlikte anne buradayız diyelim. Anne, anne buradayız.
Anne buradayız. Anne buradayız. Anne buradayız.
Anaların öfkesi katilleri boğacak. Anaların öfkesi katilleri boğacak.